Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl ESP PUBG Mobile kapanmadan açılır onu göstereceğim. Şimdi yapmamız gereken ilk baş PUBG'yi açıyoruz her zamanki. Bunun için bir fake hesap açtım. PUBG'yi açtıktan sonra 3 noktaya basıyoruz. Buraya geliyoruz. 3 noktaya geldikten sonra PUBG'nin üzerine basılı tutuyoruz. Bölünmüş ekran görünümünde aç diyoruz. Bu şekilde açılıyor. Buradan virtüelimize geri geliyoruz. Yarı ekran PUBG, yarı ekranda virtual. Bu sayede virtual da çalışıyor. PUBG'deki ESP'miz de çalışıyor. Şimdi ben Auto Chicken'ı açacağım. Auto Chicken. Evet, Auto Chicken starting diyor. Şimdi Auto Chicken açılacak. Auto Chicken'ın şifresini göstermeyeceğim. Auto Chicken açıldığı zaman tamamdır. Tamamdır, Auto Chicken'a girdim. Şimdi ESP'yi açtık. Biz nasıl ESP'nin ayarlarını yapacağız? Bu yukarı aşağı gitmiyor. Bunu biraz yukarı alıyoruz. Burada daha aşağısı da var, global. Heh. Bu kadar oluyor. Global'i seçiyoruz. 32 bit non-root start. Sizin burada kendi ayarlarınıza göre yapacaksınız. Medbay Auto Chicken diye Auto Chicken geldi. Şimdi bunu en aşağı doğru yavaş yavaş indireceğiz. Bu bir yerde takılı kalacak. Takılı kaldı. İndiriyoruz. Sonra bir kere daha indiriyoruz. Evet, açıldı. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunumuz hala devam ediyor ve ESP'miz geldi. Bir maça gireyim. Geri çıkacağım maçtan. Maç açıldığı zaman görüşürüz. Arkadaşlar ben bu Virtual'ı yeni kurdum. Yeni kurduğum için içinde görmüş olduğunuz gibi yapım şeyleri yok. Yani oyundan atıyor beni. O yüzden giremedim ama sadece oyuna girdi. Auto Chicken çalıştı. Yani onu göstereyim. Hatta ayarlarımı falan açtım. Görmüş olduğunuz gibi ayarlarımı da göstereyim bunlar. Bunları açıyorum. Aşağıda bir şey yok o yüzden. Şunlar var. Seviye çantalar. Ve açıldı. Dacia Buggy Uaz. Bu kadar. Bunun yanında arkadaşlar Game Guardian'ınızı açmayı unutmayın. Scriptleri kendiniz bulabilirsiniz. Ama Else PUBG'den almanızı tercih ediyorum. Else Online. S2K'nın da şeyleri güzel. S2K'ya da gidebilirsiniz. Evet, bu videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.